Evet hanımlar, şimdi karşınızda bize evlenmek için başvuran yakışıklı beylerden birini çağırıyorum. Necati Bey amca geliyor.
Ya niye kimse durdurmadı bu adamı ya niye?
Yalvardık o kadar gitme diye, dinledi mi sanki?
Bana bak Dobi. Eğer evlenir de bize mirastan bir kuruş kalmazsa sorumlusu sensin, haberin olsun.
Yok ya, niye benmişim? Gelip durdursaydın o zaman.
Aa, şşt, başladı ya.
Ay bence bu göbekle hiç şansı yok.
Ay, ne alakası var canım?
Filinta gibi adam. Ya tabii. Ege Denizi'nde Necati Baba'nın göbeği kadar Yunan adaları var.
Erdemciğim, senin şu karının bir düğmesi yok mu kapatsak diyorum ben.
Ay bravo, alkış alkış. Aa, ay Necati Bey amca maşallah ne güzel döktürüyorsun ayol.
Teşekkür ederim de bana lütfen amca deme.
Aa ne diyeyim?
Necati de. Samimi olalım, sıcak olsun değil mi?
Aa,
Ben sana samimi bir şey söyleyeyim mi?
evet.
Ben esasında bugün seni almaya geldim.
Buyurun. Aa, ay neler duyuyorum ayol.
Evet.
Aa, aşk olsun Necati amca, dur bekle iki dakika ayol. Kim bilir benden evvel ne güzel kadınlar vardı. Bir bekle.
İyi, pekala.
Buyurun sizi şöyle alalım Necati Bey, buyurun.
Teşekkür ederim. Biraz heyecan yaptım.
Ay, heyecan var değil mi?
Var ya.
E kolay değil canım. Yani izdivaç için buradasınız değil mi?
İnşallah.
Hayatınızın kararı olacak bugün. İnşallah size güzel bir hanım bulacağız bugün değil mi Necati Bey?
İnşallah.
Hadi bakalım hanımlar. Evet, Necati Bey evlenmek istediğini söyledi ve şu an kendisi burada. Birazdan kendini bize anlatmaya başlayacak. Bakalım böyle güzel göbek atmalar dışında ne gibi hünerleri varmış Necati Bey'in. Necati Bey buyurun anlatın.
Şşt, az sessiz olun. Adam zengin bir şeye benziyor.
Ben altmış üç yaşında Genç bir insanım.
Maşallah.
Çok şükür.
Evet, ne işle uğraşıyoruz Necati Bey amca?
Ah, Ozan ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Sakal seni makabından yolayım. Bir kız bana emmi dedi, neyleyim? Ben esasında altmış üç yaşında genç bir insanım.
Evet.
Böyle senin gibi boylu poslu, endamı yerinde bir kızla da evlenmek istiyorum.
Ay ben size layık değilim Necati Bey amca.
Estağfurullah. Aşk olsun ya. Taktın sen de amcaya ha.
Allah Allah.
Sen olmazsan ana şarkıcı kız da olur.
Ne? Aa!
Vallahi olur. Bak onun da boyu posu yerinde çok da güzel kız.
Olmaz. Gel buraya.
Nasıl kız?
Aa Necati amca. Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Çakır gözlüm ya. Çok güzel kız.
Otur otur. Güzel maşallah. Aa, otur.
Yavrum benim.
Dur ben dur ben sana bir kadın bulacağım.
Ölürüm ben.
Dur.
He?
Seni evlenmeden göndermem bu stüdyodan. Sen otur. Kız sen de bu tarafa dur. Vallahi gideceksin güme.
Ama sen beni
<laughs> Azgın teke çıktı ayol bu.
estağfurullah da yani evlendirmeye çağırdın beni. Ona olmaz diyorsun, buna olmaz diyorsun. E, kimle evleneceğim ben?
Aa dur ayol. Bismillahirrahmanirrahim. Taliplerin çıkacak daha bekle. Ben seni evlendireceğim. Ben sana güzel bir eş bulacağım. Sen hiç merak etme.
Hadi inşallah.
Aa azgın teke çıktı ayol bu. <laughs> Evet Necati amca, sen bize kendini anlat. Kimsin, nerelisin?
Ben esasında Çankırılıyım.
Evet.
Ama yirmi beş otuz sene önce İstanbul'a gelmişiz.
Evet.
Şimdi İstanbulluyum.
Ne güzel. Çalışıyor musunuz, emekli misiniz?
kırk beş sene çalıştım, şimdi emekliyim.
Ne iş yapıyordunuz Necati amca?
Ben gıda sektöründe çalışıyorum kızım.
Aa çok hoş, restoranınız falan vardı yani.
Yok da restoranlara lojistik hizmet veriyorum. Yani geriden yardım.
Nasıl yani?
Yani mesela şimdi kırsalda otlayan bir dana düşün.
Evet.
Bir de restoranda tabağında dana büftek düşün.
Evet.
Onu tabağına koyan ben.
Aa anladım, aşçısınız.
Yok, biraz daha geriye gel.
Nakliyeci.
Yok, biraz daha gel.
Aa nedir ayol, çatladım vallahi. Çoban mısın amca?
Yok, çok gerilere gitti şimdi.
Nereye gitti?
<laughs> Ya biraz daha onun şeyinde.
Nereye gittim? Aa söyle ayol, üniversiteye giriş sınavı gibi çatlayacağım vallahi. Ne iş yapıyorsun ayol?
Ben aslında et doktoruyum.
Buyur.
Yani başbakanımız nasıl ben milletin doktoruyum diyor. Ben de et doktoruyum, et mütehassısıyım.
Allah seni kahretmesin. Kasap ayol bu, kasap mısın?
Bazıları öyle de diyor.
Et mütehassısıymış. Duyan da etleri alıp heykel yapıyor sanır.
Ayrıca artık kasaplıktan elimi ayağımı çektim.
Hmm. Peki çok hoş. İstanbul'da mı oturuyorsunuz Necati Bey amca?
Evet, İstanbul'da oturuyorum.
Kendi evinizde mi oturuyorsunuz?
Eh, herhalde.
Aa, kendi evi varmış.
Baba ne olur öteki evlerden bahsetme, ne olur.
Ayrıca yani ayıptır söylemesi beş altı tane daha dairem var.
Ay! Ay! Duydunuz mu hanımlar? Beş tane daire diyor ayol. Patladı oradan darbuka. Oynarım ben beş tane.
Vallahi ben size söyleyeyim, iki kilometre kuyruk olurlar hepsi taliplerin.
Benim dişleri yaptırsa yaptırsa bu adam yaptırır. Telefon nerede?
Ay orada. Ay, deli vallahi bu.
Ay neresi deli ayol? Senin yapman gereken şeyi o yapıyor.
Peki neden evlenmek istiyorsun Necati Bey amca?
Malum haliniz yalnızlık zor. Yani ömür yalnız geçmiyor.
E tabii.
Değil mi? Yani bak doğada, tabiatta bile kırsalda koyun kuzu çiftleşmek istiyor.
Tamam. Aa! Ne diyorsun Necati amca?
Yani öyle dedim ki hani şey değil.
Ha.
Çift olmak yani ikili olmak, beraber olmak.
Ha.
Yani bir araya gelmek, yan yana olmak. Bir çift çorap gibi, bir çift ayakkabı gibi.
Çok, çok güzel toparladın. <laughs> Gidiyorduk vallahi. <laughs> Daha evvel evlendiniz mi Necati Bey?
Evet, evlendim.
Merak etmeyin, üç defa boşanmış olduğunu söyleyince hiçbir kadın talip olmaz ona.
Delikanlı ol, üçünü de söyle. Delikanlı ol.
Bir evlilik yaptım.
Resmen yalan söylüyor ya.
Ne oldu peki, boşandınız mı?
Yok. Eşim vefat etti.
Oha! Ya baba oha ya! Ya bu kadar atılır mı ya?
Peki nasıl bir eş arıyorsun Necati Bey amca?
Vallahi belli ki dağlarda taze kekik otuyla beslenmiş bir süt kuzusu bana pek bakmayacak. <laughs> Eh ne yapalım o zaman biz de yaylada yayılmış, temiz havayla büyümüş bir bigadanası alacağız.
Ee. Ha, bir kadınısı mı?
Yani bir kadan olması şart değil, memleketin her yerinden olur.
<laughs> Ay, alemsin Necati Bey amca.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.